Sümeyye Gelin'in sunum masası on dört çeşit lezzetle göz dolduruyor. Ağlayan pasta, ıslak kurabiye, çörek otlu kurabiye, mercimek köftesi, kadayıf dolması, arpa şehriye salatası, poğaça, muhallebili volavan, beyaz lahana sarması, börek, demir tatlısı, yeşermiş peynir ve kara lahana sarması masada bulunan lezzetlerden bazıları.
Evet hanımlar, Sümeyye Gelin'in sunum masasındayız. Hemen gözümü olmazsa olmazımız bu muhteşem üçlüyü tabii ki gördü.
Üçü bir arada.
Arpa şehriye salatası, efendim çörek otlu kurabiye ve ıslak çikolatalı kurabiye. Sonradan yeni eklenen mercimekli köfte. Bayağı bir gördük bu hafta.
O da zirveye doğru gidiyor.
O da tırmanıyor şu anda ama arpa şehriye salatası kesin geçemez.
Evet. O koruyor aslanım.
Birincilik. Evet hayatım, ama burada ben farklı bir detay görüyorum. Hiç görmediğimiz bir şey fark ettiniz mi hanımlar?
Evet.
Mümkün mü fark etmem?
Ben bunu evime götürmek istiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Bunu.
Aslanım Asime peçetesi ben böyle değerlendirmek istedim.
Sence olmuş mu bu masaya bu?
Bence bir espri katmış.
Plastik benim hoşuma.
Yani biz buraya gülmeye gelmedik ama.
Ağlamaya da gelmedik, gülmeye de gelmedik.
Gerilmeye geldik.
Tamam da bu yani şey, anaokulundaki bir çocuğun doğum günü partisine gitmişim gibi koymuşsun bunu.
Evet, bu Gelin Evi yak bin küsür bölümdür yayınlanıyor. Böyle bir şey ilk defa.
Evet.
Aslanım ilk defa. Asime peçetesini genellikle taban altına, işte bardağın üstüne falan koyuyorlar.
Bravo. Her gün izlemiş bizi.
Ben değişik bir şey olsun.
Bardak üstünü daha göremedim ben.
Koyuyorlar aslında.
Koyuyorlar aslanım.
Bizim, bizim programda koymadılar. Ben görmedim yani veya.
Ben böyle bir değişiklik olsun istedim.
Evet, bu değişik
Böyle farklı bir şey yapıyorlar.
Sofraya renk katsın istedim.
olmuş bence. Bir orijinal olmuş. Bunu da böyle yeşil olmasını şu kıvırcıklara mı uydurdun?
O da o. Evet aslında onu uydurdum. Veya işte hani çiçeğin sapları, yaprakları yeşil olur.
Hı. Hı.
O öyle bir şey işte.
Böyle bir yeşillik katayım dedin ya.
Evet aslanım, yeşillik katım.
Ben bunu kızıma götüreyim.
Yine yeşillendi fındık dalları. Yine yeşillendi.
Fındık dalları.
Zaten hep yeşildi.
Fındık dalları,
Dalları,
Zaten hep yeşildi.
fındık dalları.
fındık dalları.
E tabi bu böyle uzar gider biliyorsunuz. Ay bir espri kattı ya, hoşuma gitti. Teşekkür ederiz. E, peki diğer tabak, çatal, kaşık sunumumuz nasıl hanımlar?
Ben başlayayım.
Ben Goldistan'a bırakıyorum.
Ben başlayayım Aslı Hanım.
Hı, bırak bakalım. Başla canım.
İlk olarak şu servis setleri. Bu mangal maşası.
Bu da mangal maşası bakayım.
Bu birebir mangal maşası bence.
Biraz kalını bu ama. Daha kaliteli.
Yani çok kaba ya. Niye böyle servislikler?
Biz daha incelerini gördük. Biz tel maşa dediklerin şeyden gördük.
Bakın Aslı Hanım, daha incesi şurada, beş parmağı var. Bize el sallıyor.
<laughs>
Bu şeker almak için şöyle aslanım.
Aa bak ne güzel aldın.
Bu kadar zahmete gerek var mıydı ya?
Bak şimdi bununla şekeri zor alırsın. <laughs> Aldım. Aldım ama ona kim şeker istiyor?
Çok büyük. Yani şey, çok kaba.
Yok.
Şeker.
Ben alabilirim.
Gel yavrum.
Bakın hiç zorlanmıyorsunuz. Bayağı da uzun.
Her yere elim uzandı vallahi. Şeker isteyen çat.
Çat. Evet hayatım, devam edin. Dur şey düştü, onu da ben alırım şimdi maşayla.
Yani e, genel olarak masası bilmiyorum, bana özensiz geldi.
Hı, devam et sen.
Boş.
Özellikle şu cam kapları kullanması, onlar hazırlık seti. E, yani kek çırparken kullanıyoruz. Buraya servis olarak kullanması pek hoşuma gitmedi.
Hı, devam et, devam et sen.
Aslanım yardım edeyim mi?
Ne al? Bu arada maşayla alsak ya ne alıyoruz?
Maşa
Maşayla alıyor zaten aslında.
Ay çok çabaladım gerçekten. Kaydı da. Sağ ol. Evet canım.
Yani bunlar bana çok çok sade geldi. Bilmiyorum, masası çok boş geldi ya bana. Bir özensiz geldi yani. Dediğim gibi özellikle cam kaplar hazırlık gereci.
Senin goldlardan sonra da bir hafif kalmıştır bu masa şimdi.
Yani evet, bence evet.
Ya buyurun cevap verin Sümeyye Hanım.
Bir özen göremedim yani, bilmiyorum.
nasıl bir şey olsaydı özen olabilirdi?
Bence o da kabullensin.
Nasıl bir şey beklerdin özen olması için?
Böyle mi?
Onu sor. Gerçekten merak ettiğim için soruyorum.
Yok, cam kaplarda koymasaydım mesela. Hani bu tamam, cam kap bu standart fix okey ama bu hazırlık seti.
Mesela şu, evet, kek çırpmak falan için.
Kek, pankek vesaire yapmalık hemen elimizin altında.
Ben hiç cam kapta bir şey çırpmıyorum.
Bilmiyorum.
Ama onlar o şekilde satılıyor.
Sen ne de çırpıyorsun?
Hazırlık
Leğende mi yapıyor?
Leğende.
Ben ya evet genellikle leğende veya mikser kapları var.
hazırlık seti olarak satılıyor.
Mikser kapları var. Onlarda çırpıyorum aslanım.
Seni yerim ben ya. Ben de onu da çırpıyorum. Bu değil miymiş bu kap şimdi? Şey miymiş bu?
Yok aslanım. Bunlar üçlü oluyor.
Bunda üçlü oluyor bunlar.
Hazırlık seti olarak.
Hazırlık seti.
Böyle her boy.
Bu bana hediye geldi.
Sümeyye.
Tekli aslanım. İç içe falan değildi gerçekten. Tekli geldi böyle.
Seviyorum ben ama çok sade klas duruyor ya.
Gene bir söz tepsisi.
Evet.
Ama masaya uygun değil o bence.
Burada da küçüğü de var. Bu da damat tepsisi galiba.
Onlar da bence sunumluk değil ya. Tepsi yani. O tepsi sunumluk olarak kullanmak.
Yok ben o kadar yorum aldım ya bir yerden yakalayayım demiş ama olmamış.
Hmm.
Ee, Sümeyye diğer arkadaşların evinde olanları böyle topladı topladı beğendi. Çünkü aynısı kendi evinde e, çıktı. Onu biz anladık. Bu tepsinin aynısı da Neslihan'da vardı, beğendi. Meğerse bu da aynısı kendisinde varmış.
Genellikle her sofrada kullanılıyor.
Bunlar mı kullanıyor? Bunlar
Ekmek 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 sepetine e, bir şey koyuluyorsa buna neden koyulmasın? Arkadaşlar ekmek sepetine koydum, buna niye koyulmasın?
Bak canım birinci günü ben zaten yorum aldım. Ben masayı kabullendim.
Ama ben kıyaslıyorum.
Geç. Ya siz bu dört gün boyunca bir şeyleri anlayamadıysanız bu sizin probleminiz.
Ben kabullenmiyorum ama. Ben kabullenmiyorum. Çünkü her yani bir şey bir şeyle sınırlandırılmamalı, değerlendirilmeli.
O zaman niye yorum yaptın? Neye yorum yaptın masamda?
Ben senin ekmekliğine Beyza, Neslihan sunum yaptı.
Tamam sen de genel olarak bir şey yaptın.
Ben seni savundum hatta. Ben de şu an diyorum ki bir şey bir şeyle sınırlandırmamak lazım.
Bak şimdi sen bu yorumun geleceğini biliyordun.
Onu değerlendirmek lazım.
Bile bile koydun.
bir şeyin bence bir kullanım amacı vardır. O amacın dışına çıkılmaması lazım.
Ya arkadaşlar bence onlara değil de yemek masasının yani başka diğer tabaklara takılın.
Hadi o yemek.
Bunlar Bunlar gene hadi normal yani.
Devamı.
Hadi bu masada bir şıklık katıyor en azından.
Tamam. Değişik olan ne?
Yani bunlar sunum tabağı değil bence onlar.
Bunun devamı.
Yemek tabağı.
Ama bunun da var.
Yemek tabağı işte onlar.
Ama şu an bu yemek taka-, bu yemek takımı on iki kişilik.
Yemek takımının içinde.
Şu an altı servis açtık. Kalanını ben böyle değerlendirmek, değerlendirmek istedim. Farklı bir şey koymak istemedim. Hani çok şey farklı durmasın diye.
Hani bunların içindeki kayık tabaklar var ya, yemek
Ondan çeşit yapmadın
Kayık tabak,
sofrasında.
yani.
benim kayık tabağım şu
Bunlar salata tabağı.
İşte içine aynen salata koyarız içine.
üç tane, dört tane.
Salata tabağı.
Ben öyle sarma koyarak değerlendirmek istedim onları.
Onlar yani.
Evet.
Uyumum nasıl arkadaşlar?
Ne kadar aldın yemek takımını?
Beğendiniz mi?
Yemek takımını ne kadar aldın?
Yemek takımım toplam iki bin beş yüz liraydı.
iki bin beş yüz T L.
Gayet uygun almışsın.
Peki su takımın, bardakların
Su takımı ayrıyetten almıştım sekiz yüz lira.
Bunlar üçü bir değil mi? Hep.
Su takımı güzelmiş ama.
Takım, evet, hepsi takım.
Yani zarif.
Takımını ben de beğendim.
Desenleri de aynı.
Ve hepsi tam takım.
Damask desen.
ve takım.
Çay bardağı da var.
Evet, tam takım gayet.
Ben beğenmedim ya. Desenleri çok şey duruyor.
Kuru bakır.
Bence güzel olmuş.
Aynı desenleri.
Ne dedin sen?
Ben demedim. Yan taraftan fit, fitne
Tam takır kuru bakır mı?
Aynı desen falan belli değil yani.
fücur sokuyor sürekli. Kendisi konuşsun.
Aynı desen mi değil mi?
Aynı desen bu arada, bu da damask desen, bu da damask desen. Beraber ya takım satılıyor.
Sen seversin damask deseni.
Yok, ben bu renk sevmiyorum aslanım.
Göremedi kız.
Evet, gözükmüyor.
Sümeyye son gün yarışmacısı gibi de ilk gün yarışmacısı gibiydi. Yapılan yorumların aynı hatasına kendi de düşmüş. İlk gün yarışmacısı bendim. Bende öyle bir heyecan yokken kendisi tir tir titriyordu.
Yani en azından şu yemek takımlarında bir uyum var.
Sadece gümüş olduğu için, sade olduğu için kendini göstermemiş.
Aslı Hanım, biz insanlar ne istiyoruz? Çok gold olunca goldistan, sade olunca bomboş, e, uyumsuz olunca niye uyumsuz, cam kap olunca neden cam kap? Ne yapalım? Ne yapalım?
E buraya yorum yapmaya geldik. Sen de bize yaptın
Ben de, hayır ben de cevap
Ağzına sağlık.
ya.
veriyorum. Ne
Yok,
Vallahi
yapalım diyorum.
hayır.
ağzına sağlık.
Sen de bize
Yani ne
Kız
yorum yaptın ya.
yapalım?
cam şeye koyuyor, ekmeklik diyorsunuz. Ben ona
Biz demedik onu.
Ya bir de ben şunu yediremiyorum. Sofrayı ben kabullendim. Yani hayır şöyle şu şekilde.
kabullendin mi?
Kötü olduğunu kabullendim.
Evet onu ben
Allah Allah.
Yani.
ama ben bugün bu yani yapmışlar onu on iki çeşidi.
on dört çeşit.
Bitti. Tamam iki çeşidi on beş, hadi bir puan da ben bir tanesini de ben sana verdim.
Az mı buldun çeşidi Neslihan?
Evet az aslanım yani.
Az mı buldun?
Dolduk taştık hepimize. Bakar mısınız ya?
Misafir umduğunu değil bulduğunu yer bu arada.
Yiyeceğim zaten, açım merak etme.
Afiyet olsun arkadaşım, yiyebilirsin.
E başla hem yorumla yavrum hem de başla.
Ben tan tanıtayım aslanım ürünlerimi
Yani
Hemen say bakayım hangisini sen
isterseniz.
Ürünlerini, ürünlerini tanıtsın
yaptın?
Ne bunlar?
arkadaşımız.
Sen yaptın.
Yiyecek bunlar.
Yiyecek.
Yiyeceklerimi tanıtayım.
İkram.
Benim yaptığım mercimek köftesi, sarmaya yardım ettim.
Memnun oldum.
o kadar.
Niye yaptın?
Sarmaya yardım ettim.
Tamam, mercimekliyi sen yaptın.
Mercimek köftesi, bir de kahve ikramının yanında küçük şey vardı, onu ben yapmıştım. Masaya koymadık onu.
Evet, evet söylemiştin onu.
Demir tatlısı Erzurum yöresine ait. Bunun bir aparatı var demir.
Evet, biliyorum onu.
Onunla yapılıyor. Adı o yüzden demir tatlısı. Kadayıf dolması gene Erzurum yöresine ait.
Erzurum'un.
Bir de yeşermiş peynir var aslanım.
Ay, buna güvermiş peynir diyorlar.
Genellikle küflenmiş, yeşermiş, göğermiş hepsini diyorlar.
Küflü. Hepsini diyorlar. Evet, bu doğal antibiyotik de diyorlar bu peynir için.
Evet.
Bu gelin pastası mı?
Bu gelin pastası ablam yaptı.
Ağlayan,
Gelin pastası beyaz oluyor yalnız.
Ağlayan kek.
Öyle, bu
Aynen.
Bu ağlıyor.
ağlayan mı o zaman?
Sümeyye sürekli ağladığı için.
ağlayan pasta bu.
Çikolatalı pasta bu.
Bu çikolatalı pasta ketemiz var Erzurum yöresine ait.
Evet.
Annem yaptı.
Ay ellerine sağlık.
Tatlıları Celile teyzem yaptı. Eline sağlık. Lahana sarmasını annem yaptı. Genellikle annem, ablam, ben yaptık.
Ben
Yiyeceğim.
Ellerinize sağlık hayatım.
Teşekkür ederim.
Bir lezzetlerine bakın bakalım.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Ha? Hadi afiyet olsun hanımlar.
Bakalım.
İstediğiniz bir şey varsa ikram edeyim kızlar. Aslanım size de aynı şekilde.
Hı hı. Şu, şu çörek otlu kurabiyeden alayım.
Börek neyli canım?
Börek pırasalı
Buyurun aslanım.
Sağ ol güzelim.
kıymalı.
Ben milföyden istiyorum.
Sağ ol bir tanem. Çok mersi.
Milföy pasta değil mi o?
Bu falafel, şey volavan mıydı, falafel
Bu güzel gözüküyor.
Altları yanmış.
miydi? Ablam yaptı.
Falafel nohut köftesidir. Ver. Bu tatlı bu.
Volavan, işte ablam yaptı aslanım.
Vallahi o da bilmiyor aslında.
Bilmiyor adı. Adı.
Volavan. Baş, siz ister misiniz?
Yok ben almayayım adını bilmediğimiz şeylerden.
Ne istersiniz aslanım?
<laughs> Şaka tabii. Ama bu çok güzel böyle bir çanak haline getiriyorlar bunu.
Evet, milföy.
Kıymalı.
Üst üste koyuyorlar. Bunu mesela
Evet.
İçindeki krema mı?
muhtemelen muhallebi yapmış içine abla.
İçindeki evet muhallebi aslanım.
Bunu mesela işte e, pe- şey koyabilirsiniz. Peynir ve patates ezip koyabilirsiniz.
Evet, tuzlu olarak.
Öyle de kiş gibi olur, tuz gibi. Tuzlu.
Ispanakla falan da çok güzel olur.
O da olur.
Demir tatlısını şiddetle tavsiye ediyorum. Çok hafif ve çok güzel.
Aa,
İster misiniz?
şeker alamıyorum ya. Bu
Elleri tutmuyor onun.
Kaç tane istersin?
bir tane. Bir tane daha aslanım
Tamam.
Büyük al bence.
atmıştı.
Az önce de aslanım atmıştı zaten sana.
Evet, bir tane atmıştı. Ben iki şeker içiyorum.
Ben şunu kızıma götüreyim ya, oynasın. Şaptini şaptini yapar.
Demir tatlısı isteyen var mı kızlar? Demir tatlısı isteyen var mı?
Olur.
Afiyet olsun aslanım.
Ellerine sağlık.
Sizin bir meşhur lafınız var. Allah sofralarınızı Halil İbrahim bereketi versin diye.
Evet, hep söylerim.
Amin.
Az çok demeden halimize şükrederek aslanım.
Aferin. Aferin. Bak tüylerim diken diken oldu. Ne güzel bir şeyleri öğrenebiliyorsunuz, bir şeyler kapıyorsunuz. Bunu benim büyüklerimden öğrenmiştim. <clears throat> Allah soframıza, kesemize Halil İbrahim bereketi versin.
Amin.
Benim büyüklerim hep böyle söylerdi. Gerçekten bizim sofralarımız hep bereketli olurdu. Biliyor musunuz benim anneciğim hep sofraya böyle bir fazla tabak koyardı.
Misafir için aslanım.
Bak ben derdim ki anne fazla, işte ilk zamanlar annem derdi ki kızım onun kısmetlisi gelir. Ve illaki bir kısmetlisi gelirdi. Yani eskiler ne güzel şeyler değil mi? Böyle şimdi o bizde de adet olmuş. Biz de mutlaka bir tane koyarız.
Sümeyye, ben de alabilir miyim o tatlıdan?
Demir tatlısından mı?
Hı hı. Demir o değil ya.
Yok, milföyden canım.
Seçilinkinden, milföyden.
Şundan. Adını unuttun ya o. <laughs> Çok güzel olmuş canım.
Kaldır.
Erzurum'a selam sevgi olsun.
Sağ ol.
Buna da bayılırım ayrıca. Hemen tadına bakacağım. Bunu herkes yiyemez bir de.
Evet, aslanım tadını beğenmiyorlar genellikle.
Ama bu çok değerlidir.
Ben yiyemem mesela onu.
Ama aslanım için rahat olsun, amcamlar köyden kendi elleriyle yapıyorlar artık.
İçim çok rahat. Gerçekten.
Afiyet olsun.
Sana güveniyor musun?
<laughs> Teşekkür ederim aslanım.
Evet, ben bütün gelinlerime güveniyorum.
Teşekkür ederim.
Bak hepsine güveniyorum.
Yemek masasında da bir sürü çeşit istiyorlar. Sen önce gözünü doyur da karnın illaki doyar.
Şimdi gidelim buradan senin düğününü izleyelim. İlişki testini yapalım. Hadi bakalım bugün bizden bir düzine altını acaba hangi gelin kazanacak? Çok merak ediyorum.
Siz de. Hadi bak.
Bugün ilişki testinde bakalım altını kazanacak mısın?
İnşallah.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
<laughs>